Bu mu?
Bazen Nimo
Bir bu var.
T V destekliyor sağ olsun. O tarz.
Bu mu? Bu eski ama galiba.
De gerçekten öyle bir şey değil öyle.
Ne bağırıyorsunuz lan siz?
Ay, ay. Ne?
Ne bağırışıyorsunuz?
Aha! Mezarcı geldi!
<laughs>
Gerçek mezarcı mı? Kuzen nerede kuzen?
Gerçek mezarcı geldi.
Oğlum o videodan sonra herkes game oluyor. Ne yapıyorsunuz hey? Alo.
Efendim abi.
Sakin olun lan.
Abi çok iyiydik ya.
Saniye birader.
Burada da kavga etti diyorlar.
Mezarcı
Mezarcı sinirlerini seni döverim falan diyorlar.
Ben yayında küfür etme döverim bak. Buradan çıkar gelirim ben Barış gibi böyle he, he yapmam. Gelir ağzına yumruğu atarım harbi.
Ne yapmasın ne yapmasın.
Abi bu arada sen buraya sen buraya gelirsen kesinlikle yine arabayı alıp Antalya'ya gideceğimizin garantisi olur bak abi, <laughs> yemin.
Merak etme. Benim araba ben seni
Burada şakalaşıyorlar. Bu, bu olan mı? Bir de bu var.
bekliyorum.
Yok sana hala kill salıyor mu abi, ne yapayım?
Okumu kill alıyorsun. Ben kendi hakkımla oynuyorum burada.
Bu da değil herhalde. Dur şöyle yapsak. Ha bu mu? Yo bu Gazi gözünden diyor. Ha şu.
Bekliyorum.
Yok sana hala
Bu da değil.
Şerefsiz do. Önce oradaki adamı vurmaya çalışıyorum. Önümüzdeki yerde
Bak bak bu maç bak bak bu maç kill salıyor muyum sana, botu da salıyor muyum, iyi izle.
Sağladım ki zaten. İt.
Bak botu da salmıyorum sana çünkü bana daha fazla bot geliyor, hadi bakayım. Takım arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Bana botlara da son maç killere de saldığı için demek yerine botlar puan vermiyor ki. Salsanız ne olur ki? Ben kill fazla alsam ne olur ki diyor ya.
Boş yapma.
Evet, tamam.
Bir dakika sizi göremiyorum. O yüzden bunu buraya aldım.
Oo, adamlar.
Ama o Dohu, o Dohu ilk onda görmüyorum Avrupa sıralamasında götünden şırıngayla ne alacağım? Kan alacağım bak gör.
Ya biz göt, biz göt desek küfürbaz oluyoruz. Cihan sövüyor.
Niye hayırdır, ne oldu da?
Oğlum Avrupa sıralaması oynuyormuşsun ya, merakla bekliyorum.
Bak burada diz geldi Cihan'dan.
Yok sana hala kill salıyor mu abi, ne yapayım?
Bokumu kill alıyorsun. Ben kendi hakkımla oynuyorum burada. Ulan adam korku... Birinci bir ikincisi ben senin bot salmanla Avrupa birincisi olmuyorum Doh bu arada. Senin hiçbir şeyim yok yani. Şeyim yok yani.
Niye istiyorsun abi o zaman botları?
Oğlum ben sana bu, bu, bu maç bot mu vurdum? Ben bot salmadım kimse.
Bot gelmedi ki. Bot gelmedi ki. Gelmedi ki.
Boş yapıyorsun ya.
Tamam abi sen haklısın.
İşte bu yüzden seninle oynamıyorum. Bu sene, bu yüzden seninle devam etmiyorum.
Ne yaptım
Ya şimdi bunu YouTube'a atacaksınız değil mi, ben bunu izliyorum diye. Arkadaşlar burada ha, önce şöyle bir algı var. Egoist Pati bütün dedikoduları izliyor diye. Evet izliyorum çünkü dedikoduyu çok seviyoruz. Ee, ikincisi burada kendi fikirlerimi söylüyorum. Lütfen kimse karışmasın bana.
yine ya? Oturmuş bokumla oyun oynuyordum ya.
Bu arada bu videoyu Egoist Pati Edit hariç herhangi bir kanalın yayınlanmasına da izin vermiyorum. Telif atacağım hepsine.
Dalga geçer gibi konuşuyorsun abim.
Welcome to.
Ne dedim gene?
Boş yapma. Oyununa bak.
O neymiş?
We will be taking off soon.
Biz geçen sezon Fatih Ligi'nde sıralamaya kasarken bot salarak kasmadık.
Be prepared.
Biz geçen sene sezon yanımızda adam bile yoktu. Gittik emülatör oyuncuları bulduk sağın solun adamlarıyla da. Biz emülatörlere karşı oynadık burada üç tane mobil oyuncu.
Doğru.
Biz öyle Fatih Ligi'ne çıktık.
Biliyorum.
Gelip de burada biz de dalga geçer gibi yok işte botları salıyoruz da zaten bilmem ne muhabbet yapamazsın bize. Bak hala şık şık gülüyorsun.
Demedim ya.
Gerçekten sinirleniyorum Oğuz. Yemin ediyorum şu an yakın bir yerimde olsam gerçekten bir gözünü patlatırdım senin.
Oha.
Hala
Çok sinirlenmiş lan Cihan. Cihan harbi çok sinirlenmiş.
ukalalığa veriyorsun.
Hiçbir şey demeyeceğim. Hiçbir şey söylemeyeceğim.
Ukalalığa veriyorsun ya böyle, böyle bu ne ya? Terbiyesizlik yapıyorsun şu an.
Ne bu
Oğlum Cihan'ın surata bak. Çok sinirlenmiş.
gerginlik oğlum, sakin.
Hayır oğlum, sanki onun saldığı botla ben Fatih Ligi'ne çıkıyormuşum muamele yapıyor lan burada.
Evet ben de anlamadım.
Bu kim?
Bu kim bir yanlış olmuş. Ya şu ana kadar genel olarak izlediğim kadarıyla Cihan yanlış anlamış Doch'un dediğini. Hani Doch şey demiş gibi anlamış. Senin saldığın botlarla ben işte bu kadar Fatih oldum gibi anlamış. O da diyor ki ben hayırdır lan diyor. Ben botlar sayesinde mi Fatih oldum? Ki doğru, botlar sayesinde adam birinciliğe kadar çıkmadı yani. Ama Doch orada geyik yapıyor ve şaka yapıyor ama Cihan burada yanlış anlamış. O yüzden bu kadar sinirlenmiş. Benim de zoruma giderdi Cihan'ın yerinde olsam ama yanlış anladığı için zoruna gidiyor. Bir tek şu cümle çok yanlış.
Anlamadım.
Saldığı botla ben Fatih Ligi'ne çıkıyormuşum muamele yapıyor lan burada. Bu kim?
Bu kim değil. Siz kaos takımıysanız berabersiniz abi. Bu kim diye bir şey yok bence. Ki ben Doch'un kaos takımında olduğunu düşünmüyorum ya. Doch artık kaos takımında değil bence. Yani öylesine kaos takımında. Sadece korkuyor kaostan ayrılmaya. Bence o yüzden yani.
Ne yaparak ne yapıyormuş?
Ben bot vurarak Fatih Ligi'ne mi çıkıyorsun diyor. Biz de puan kasıyoruz dedim sana.
E kas diyoruz bize sana işte, vur diyoruz zaten, bir şey mi diyoruz?
E, e tamam. Hala sen diyorsun ki on yedi kilim var abi. Daha benim bizim de sadece dört kilimiz var diyorum. Hani
E ağla.
Bir de abi yirmi dört saat yayın yapıyorlar. Onun da yorgunluğu var. Gerçi biz de yaptık, rank kastık geçen sezon yirmi dört saat. Biz böyle sinirlenmemiştik ama adamlar çok hard oynadığı için belki bilmiyorum ya. Empati yapmaya çalışıyorum da.
bir şey demedim burada sana.
Abi o zaman ben mi vuruyorum sana? Burada iki fazla bot vurduğum zaman bana mı kalıyor sanıyorsun sen?
Tamam, hiçbir şey söylemiyorum.
Sanki on, on yedi kill'in hepsini ben bo-, bot, bot kill sanki.
Ben muhabbeti anlayamadım.
Ben de anlamadım.
İşinize geldiği zaman anlıyorsunuz.
Hard oynamadılar mı? Hard oynamışlardır ya.
Ne işine gelmesi oğlum, adama neden yükseldiğini anlayamadım
Evet, Ersin de yirmi dört saat yayın yapıyor ama işte bilmiyorum. Çok sinirlenmiş, çok gerilmiş. Niye bilmiyorum. Kesin Cihan'ın bir de başka derdi vardı. O yüzden bu kadar sinirlendi.
ben. Ne dedi de böyle yükseldin yani?
Oğlum adama bir şey söylüyoruz. yedi yirmi dört botsa bilmem ne boş muhabbetini yapıyor.
Siz Georgopol'a atlamışsınız, davet atmamışsınız bu arada.
Biz de geç, biz de kendimizi attık.
Oyunu takip etmediğin için de olabilir belki. Otomatik takip ediyor.
Yo, şu an boş muhabbet çevir.
<laughs> Hala laf sokuyor Cihan. <laughs> Oyunu takip etmedim hiç.
Biz de geç, biz de kendimizi attık.
Oyunu takip etmediğin için de olabilir belki. Otomatik takip ediyor.
Yo, şu an boş muhabbet çeviriyoruz diye ben atlamayı kaçırdım.
Oo, çok sinirlenmiş lan.
Ben anlamadım. Aga, tatlı tatlı oynayın işte. Güzel güzel takılıyoruz.
Helal lan sana amigo. Helal lan sana Gazi. Ya amigo ile Gazi ne kadar sakin ya. Aga bak, chatte hiçbir şey söylemeyin. Burada bakın P U B G Mobile kitlesinde şöyle bir şeylik var. Benim yıllardır bundan kaçtığım bir şey var. Fan kitle muhabbeti var. Hep bundan bahsediyorum size. İşte dohçular, mezarcılar, mezarcıcılar, barışçıcılar, işte Ersinciler. Böyle bir kitleler var. Bu kitleler herkesi hep böyle kendi adamını haklı buluyor. O kötü bir şey demiyorum burada, yanlış anlamayın. Burada da mezarcının kitlesi mezarcıyı haklı bulacak. Doh'un kitlesi Doh'u haklı bulacak. O yüzden bizim burada söyledik, biz burada tek bir kelime söyleyince bizim ağzımıza sıçacaklar. O yüzden ben susma hakkımı kullanacağım. Sadece böyle geniş genel fikrimi söyleyeceğim. Çünkü bunlar kendi arasında izleyicilere kapışırken ego öyledir diye ikisi de bana saldırır falan. Hiç ben bunlarla uğraşamam abi ben. O yüzden hiç böyle köle sistemine karşıyım yani. Ben böyle bir fan kitlesi oluşturulmasına da karşıyım. Ben de normal ortada ne görüyorsam onu söylüyorum. Bitiyor mu burada?
Yok.
Buldum.
Bunun devamında ne oldu? İzleyen oldu mu? Ya Doch hep eziliyor. Ee, Ersinler yirmi dört saat yapıyor. Onlar da böyle olmuyor. Ya kıyaslamayın, karakter farkı. Yani karakter farkı derken hani birinin karakteri daha agresiftir, birininki daha normaldir yani. Ersinler sürekli, ya Ersinler benim gördüğüm en disiplinli takım bir kere zaten. Yani sürekli şeyler yani herifler. Hep beraberler, hep disiplinliler. O yüzden Ersinlerle kıyaslanmaklık bir şey yok. Doch bir saat boyunca hiç konuşmadı. Bence de Doch ekipten ayrılmak istiyor ama söyleyemiyor. Sonra barıştılar mı? Bundan sonra Doch hiç konuşmadı. Kill almadı, her şeyi saldı. Barıştılar, rank kasıyorlar şu anda. Doch çok kötü oldu. Hiç konuşmadı. Mezarcı güldü falan, eğlendi ama hiç Doch konuşmadı. Sonra yeni kapattı sanırım. Ha, barıştılar mı? İyi işte ya, tamam. Ya olur böyle kendi aralarında kavgalar olur ya. Normal oğlum. İnsanlık hali ya. Karı koca kavga ediyor. Ekip kendi arasında kavga edebilir yani. Arkadan PlayStation'ın sesi geliyor ya. Bunu kapatabiliyor muyum buradan? Dur bir bakayım. Ana.